Gizemli bir bölge olduğunu biliyor muydunuz? İstediğiniz yeri gezin arkadaşlar. O gizli yere bilmiyorsunuz. Nasıl ortaya çıkacağını da bilmiyorsunuz arkadaşlar. Ama ben size bugün onu göstereceğim. Hala roket geçiyor. Şimdi arkadaşlar. Abo! Tamam abi kusura bakma. Bin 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 bin. Bakalım nasıl bir şeymiş. Üf. Hadi canım. Woohoo! Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. GTA 5 hepiniz tekrardan hoş geldiniz. GTA 5'te bugün arkadaşlar gizemli bir bölge olduğunu biliyor muydunuz? Yani GTA 5'i şu an gezdiğiniz her yer, cheat code niye açtım ben ya? Her yer abi, istediğiniz yeri gezin arkadaşlar. O gizli yere bilmiyorsunuz, nasıl ortaya çıkacağını da bilmiyorsunuz arkadaşlar. Ama ben size bugün onu göstereceğim. Hatta ve hatta çok özel bir araç varmış orada. O aracı da bulmaya çalışacağız. Bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak hep beraber göreceğiz. Beğeni butonlarını unutmuyorsunuz. Yapıştırın beğenileri arkadaşlar. Herkesten güzel bir beğeni bekliyorum. Şimdi bu kıyafetten gitmek olmaz oraya arkadaşlar. O yüzden şu kıyafetimizi bir değiştirelim önce. Outfits'ten mi alsam diye düşünüyorum. Şimdi operasyona gideceğim biliyor musunuz? Hani gizli bölge. Beni tanımamalar lazım. Bu olur aslında var ya. Bu güzel gider mi? Gider ya. Ya da dur şunu yapalım dur. Bakın bakın. Bak efsane bir şey buldum. Bak bak bakın şimdi arkadaşlar. Tam böyle şey yapacağım. Aa, maske bunda oluyormuş ha. Yapalım mı? <laughs> Bir de şort. Dur ayakkabıyı da değiştir. Beyaz ayakkabı yap. Şöyle yapalım mı? Beyaz olsun. Full beyazız arkadaşlar. Ha şey yapacaktım dur. Yüzümdeki maske niye gitmedi? Dur bakayım şu maskeyi de mask yok mu? Ha mask bak burada. Bitti bu kadar, bu kadar. Beni hayatta tanımazlar arkadaşlar. Bu kim falan yani inanılmaz zor abicim. Şuna bakar mısınız? Bu kim arkadaşlar? Bu Franklin mi? Görebiliyor musunuz? Göremiyorsunuz işte abicim bakın. Şimdi arkadaşlar bakın. Çöp çekil be. Git bir de önüme gelme lan. Şimdi arkadaşlar buradan arabamızı alıyoruz. Hatta arabanın yerine motosikletimizi alalım, tamam mı? Bu motosikleti alıyoruz arkadaşlar. Nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Askeri alanın yakınlarında bir ev var. Oraya gideceğiz arkadaşlar. Şimdi fazla şey yapmayayım. Kafanızı karıştırmayayım. Direkt oraya gidiyoruz ve bakın orada neler olacak hep beraber göreceğiz. Aman çarpıyordum lan. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Let's go. Arkadaşlar neredeyse geldik. Bak çok yakınız ama buradaki insanlar sıkıntılı baba. Onu söyleyeyim. Aa, oo, motosikletler geldi bile abicim. Bak şimdi. Buraya geliyoruz abicim. Ben de bir tanesini. Bunlar sıkıntılı insanlar arkadaşlar. Bunlarla kavga etmeyin abicim. Bunlarla kavga ederseniz bunlar size çok büyük sıkıntı yaratır. Ama burada yapmamız lazım arkadaşlar. Ne bakıyorsun baba? Niye bakıyorsun? Niye laf attın bana? Tamam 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 özür dilerim. Tamam tamam. Gittim gittim tamam. Tamam kavga etmeyeceğim, kavga etmeyeceğim. Tamam tamam. Bir şey yapıp gideceğim abi. Çok teşekkür ettim. Çok sağ olasın. Şimdi arkadaşlar bakın buraya geliyorsunuz. Şu kapının önüne gelmeniz lazım, tamam mı? Bu kapının önüne geldikten sonra şunu yazmanız lazım arkadaşlar. Bakın. Area 51 yani Area 31 yazmanız lazım arkadaşlar. Bakın bunu yazdıktan sonra dinleyin baba ne diyor bak. Duydunuz değil mi zilin sesini? Bakın şimdi arkadaşlar. Buradan sonrası çok önemli abicim. Şunları döveceğiz. Şunları mı kavga edeceksin? Buraya mı kavga edeceksin? Buraya mı kavga edeceksin? Hepsini döveceksin. Hepsini döveceksin. Hepsini dövmeniz lazım arkadaşlar. Ateş etme lan. Bak ya şuna bak, ateş ediyor. Oğlum öldüremezsiniz ki. Öldüremezsin beni. Zopamı alıp döveceğim sizi. Zopayla döveceğim.
Yani zopayla döveceğim size. Gel gel gel. Bunların hepsini almanız lazım arkadaşlar. Hepsini öldürmeniz lazım. La geç. Bunları öldürmeden olmuyor. Üf, ne vurdum ama. Ne vurdum, ne vurdum ama. Ölmemiş hala. Halen kaçıyor. Kaç kişi kaldı? 2 kişi mi? Aldım sizi. Gel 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 gel. Gel buraya. Gel, bu da gitti. Sen kaldın. Ne oldu? Kaçıyor kaçıyor. Nereye kaçıyorsun? He? Nereye? Nereye kaçtın? Allah belanı versin. Polis gelmeyecekti arkadaşlar. Bunların motosikletlerden bir tanesini alayım. Şu güzel bir şeye benziyor. Şunu aldım. Şimdi bakın arkadaşlar. Askeri alana gitmemiz lazım baba. Buradan hızlı bir şekilde askeri alana gidiyoruz arkadaşlar. Çek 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 çek. Ya abi ya. Bana niye bana doğru geliyorsun? Arabanı kırmam mı ben şimdi senin? Camını kırarım, arabanı da kırarım. Camını da kırarım, arabanı da kırarım ha. Çek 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 çek. O motosikleti almam lazım arkadaşlar. Çekil çekil çekil. Tamam, devam et devam et devam. Devam et dedim sana. Allah, polis geldi. Polis de tamam tamam tamam, tutukla tutukla, tamam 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 abicim. Tutukla, sıkıntı yok sıkıntı yok. Tutukla beni. Fırla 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 fırla. Bin şuna. Çekil çekil çekil. Turbayı aç, turbayı aç. Let's go. Arkadaşlar hızlı bir şekilde asker alana girmemiz lazım. Çek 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 çek. Oo, nasıl geçti baba? Buggy var burada, buggy. Hızlı bir şekilde geç buraya. Bakın abicim, o arabayı bir bulalım var ya, efsane ötesi olacak arkadaşlar. Şuradan asker alanı en kolay yer, buradan girersiniz arkadaşlar, bakın. Buraya giriyoruz, tamam mı? Girdik içeriye. Tamam, çok güzel baba. Şuradan bir U dönüşü yap şöyle. Şuradaki en yakın Basra'yı almamız lazım arkadaşlar. Bakın o da burada. Basra çabuk. Abi atışlıyorlar. Hayır hayır hayır. Silah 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 silah. La abi yatıyor, uykun mu geldi, kalk. Şuradaki Basra'yı almamız lazım arkadaşlar. Al şunu da, al şunu da. Tamam, çok güzel çok güzel çok güzel. Tamam. Şurada da vardı. Nerede o? Uçağımı patlatmasın. Tamam, indirdim. Çabuk bin. Çabuk bin. Patlatmamaları lazım arkadaşlar bunu. Bundan kaçmam lazım. 4 yıldız ne lan? Çabuk. Çabuk. Hayır. Aa, çıktık. Vallahi çıktık son anda. Tamam. Okeydir arkadaşlar. Şimdi hala roket geçiyor. Şimdi arkadaşlar. Abo! Tamam abi, kusura bakma. Abi adam paraşütümü attı. Siz miydiniz lan? Bu muydu? Üf. Buradan kaçmam lazım arkadaşlar. Saat tam 18'de burada olmam lazım arkadaşlar. Bakın saat sadece 12.30 arkadaşlar. Saat 18'de tekrardan asker alanda görüşürüz arkadaşlar. Çık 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 çık, koş koş koş. Halen geliyorlar, arkamızdalar. Bak bak bak. Bak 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 bak, helikoptere bak. Adam indirirsin ama olmaz. Polis gelmiş burada. Nerede? Abo, asker alandakiler de gelmiş. Buralar dolu. Ben buradan kaçtım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde kaçtım. O ne? ATV mi o? ATV'den kaçar mıyız? Kaçarız arkadaşlar. Bin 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 bin. Bas. Oy, helikopterlere bak. Helikopterlere bak. Hayır hayır. Hayır, hadi ATV hadi. Göster gücünü. Abi çıldıracağım. ATV'yi bile süremiyor bizimki ya. Bin şuna. Bin bin bin. Bak şimdi bak şimdi bak. Şova bak şova bak.
Saat 18'de görüşürüz arkadaşlar. Akşam 6'da görüşürüz. Ben kaçtım. Bu hiçbir şey süremiyor. Şunu da patlat da tam olsun abi. Allah'ım yarabbim ya. Arkadaşlar saat kaç? Saat 18.49. Buraya gizlice girdim arkadaşlar. Bakın asker alanın bu gizli yerindeki bu gizli aracı bulmamız lazım arkadaşlar. Aa önümüzde, tamam gelmiş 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 baba, çok güzel, tamam. Şimdi arkadaşlar bu araba var ya inanılmaz ama onun yanına nasıl gideceğim hiçbir bilgim yok. Kime bağırıyorsun? Beni görmüş mü bu? Bu beni görmüş, ben bunu indirmem lazım. Bu beni görmüş olabilir arkadaşlar. Tamam, bunda susturucu var, duymazlar bize. Allah belanı. What? Bu roket atıyor bana. Oo, sıkıntı. Bu sıkıntı arkadaşlar, ben bunu indirmem lazım bir saniye. Nerede o? Buna bağlanan, ha burada. Bu tekrardan gelecek arkadaşlar. Ben şimdi buna binersem, of şunun güzelliğine bak bu arada. Buna binersem o beni öldürür. Bu tekrardan geliyor. Dur bakayım gelsin. Gel gel gel, buraya doğru gelecek arkadaşlar. Bakın geliyor. Döndü geliyor. Gel gel gel. Şunu alıp ondan sonra bundan kaçmam lazım arkadaşlar. Geliyor. Tamam gel. Bağlan. Bağlan. Çok güzel. Hadi. Hadi ya. Değdir şunu artık ya. Patlat şunu artık. Ya ne ucuz atlattı var ya. Hemen şuna binmemiz lazım arkadaşlar. Bundan kaçacağız. Bin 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 bin. Bakalım nasıl bir şeymiş. Üf. Allah belanı. Oha. Hadi canım. Woohoo. Wow. Şundan kaçmam lazım. Beni öldürmesin. What? Abi şuna bak. Nasıl chat? Efsane değil mi? Wow, içi de çok güzelmiş arkadaşlar. Gizli bölgede bu arabayı bulabilirsiniz arkadaşlar. Ha, aşağı mı iniyor? Yo. Normal arabada oluyor mu bu? Ha, titredi. Allah. Abi yavaş yavaş patlatma. Aa bak böyle araba oluyor, bak bak. O ne bu lan? Bu ne böyle? Hem uçabiliyorum hem normal araba. Aha. Çakıldım.
This don't make no fucking sense.
Şimdi normal araba oldu herhalde. Aynen bakın normal araba arkadaşlar. Tekerleri falan var. Ama H'ye bastım mı
I just need a ride.
kanatlanıyor herhalde. Kanatlansana.
Somebody stop, please.
Kanatlandı bak. Dur. Kanatlandı şu an. Uç baba. Aha uçamıyorum. Kanatlandı ama. Aynen uç uç. Abi uçuyorum şu an ya. Abi çok güzel bir şey be. İnanılmaz bir şey. Bak uzaylı aracı gibi bir şey ha. Wow. Nasıl chat? Efsane değil mi? Gün ışığında bunu görmek istiyorum ya.
Abi şuna bakar mısın? Wow, bayağı hoşuma gitti. Çok güzel lan. İçi de efsane bu arada var ya. Şuna bak. Ne lan bu? Yukarıda uçuyoruz. Dönder. Woohoo! Uuu, hızlı da dönüyor. Baksana dönmeye bak şunun. Hızlı turboya bastığımda da hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Oy! Ama öyle düşmedik. Vay, helal olsun. Güzel güzel. Şuraya park edelim. Şöyle güzel bir şekilde park et. Güzel bir şekilde indir. Teker geldi mi? Gelmedi. Tekerleri de aç. Tekerleri de açtık. Abi yavaş, sakin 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 bir şekilde şunu park edelim. Getir şuraya. İn baba. Efsane. Bak tekersiz kaldı. Beni de görmediler bu arada. Benim kim olduğumu bilmiyorlar. Kim kaçırdı diye orada şu an araştırıyorlardı. Bak askeri araç geçiyor. Bak bak bak. Tekerini alayım mı şunun? Çaktırma, tekerini alayım bakalım. Hadi lan. Askeri araç diye mi? Wow. Ha aldım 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 aldım. Ön tekeri niye böyle sağlam bunun? Wow. Kaç abi kaç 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 kaç, arabana bin. Abi o arabana da binemedin. Motor bisiklet var. Ben bunu değil de şunu bir yere sakladım. Suyun içinde gidiyor mu bu? Wow, onu hiç denemedik harbiden ha. Suyun içine gider gibi bir his var bende. Dursana bir. Bas. Şeyler yok bak arkadaşlar, halen uçuyorum. Suda gider mi? Suda giderse efsane bu arada. Wow, suyun üstüne geldi mi havalanıyor arkadaşlar. Bakın havalandı. Uçuyor şu an. Abi çok güzel be. Aa burada ne var? Ha kayaymış. Balık var zannettim. Bak bunun üstüne geldim hemen böyle havalanıyor arkadaşlar. Vay güzelmiş güzelmiş. Arkadaşlar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Başka bir bölüme görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Abi kaldıramıyorum. Oh shit. Nereye gitti? Nereye gitti? Oo yavaş yavaş iniyor orada bak. Aha suya gidiyor. Aha. Suya düşüyor. Vay suyun üstünde kaldı bak. Suyun içine girmiyor arkadaşlar. Güzel araba. Güzel güzel güzel. Ben bunu alırım, bundan biraz daha gezerim. Başka bölüme görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay. Geldim, bekle beni. Woohoo! Let's go!